Sen Karadeniz'de kime şov yapıyorsun?
320 milyar metreküplük küçük bir Karadeniz'de bir doğalgaz alanı.
320 milyar metreküp olup olmadığı henüz belli olmayan bir doğalgazla değiştirseniz değiştirseniz sinemada sandalye değiştirirsiniz.
Mesele hani gazın ne kadar derinde bulunduğu, ne kadar kolay çıkarılabiliyor olması. Çünkü işin astarı yüzünden pahalıya geliyorsa bir anlamı kalmış olmuyor.
320 çıkınca üzerinde konuşulmaya bile değmez.
Gazın, gazozun gazı uçtu açıkçası.
Türkiye'nin Karadeniz'de bulduğu doğalgaz dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak. Dolar kuru üzerindeki baskıyı arttıracak. Sayın Erdoğan'ın müjdesi maalesef fiyasko çıktı. Yani olmadı. Bu müjde falan değil.
Yani sizin eleştirdiğiniz Recep Tayyip Erdoğan 710 milyar metreküplük gazı bulmuş, 13 yıllık gazı ki herkes diyor ki bunun çok çok daha devamı da gelecek. Siz bu Recep Tayyip Erdoğan'ı beğenmiyorsunuz. Heykel açılışı yapan, çeşme açılışı yapan İmamoğlu'yla, Kılıçdaroğlu'yla devlet yönetmeyi düşünüyorsunuz. Ve onu destekliyorsunuz. Ya bu mudur çağdaşlık? Bu mudur ilericilik? Siz kendi aranızda kavgalar ediyorsunuz. Fabrika açıyor İstanbul Belediyesi. Ekmek fabrikası. 2 ay çalıştıramıyor. Allah aşkına soruyorum. Ankara'da, İstanbul'da 10 metre, 20 metre döşenmiş metro hattı nerede? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gaz çıkarmış. 710 milyar metreküplü gazı vatandaşıyla buluşturacak ya da dünyaya satacak olan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur İttifakı'nı ağzınıza gelen eleştirileri yapıyorsunuz. Allah aşkına Duygu Hanım, size gelirken şu tweetleri getirdim. Şuna bir bakar mısınız? Ya bu kadar hazımsızlık olabilir mi ya? Ya millet olarak hep birlikte gurur duymamız gerekmiyor mu CHP'siyle, İYİ Partisi'yle, AK Partisi'yle, MHP'siyle?
Elbette. Milli bir kaynak dışa bağımlılığı azaltacağı kesin.
Milli bir konu. Bakın Levent Gültekin.
Evet, elbette.
Yeraltı kaynağı bulmak elbette iyidir. Fakat ülkeler gazla çalışsaydı, yani yaşanılabilir bir hale gelseydi, Suudi Arabistan, Irak, İran, Venezuela gibi en yüksek rezerve sahip ülkeler çalışırdı. Yani gaza değil demokrasiye, hukuka ihtiyacımız var. Ya ne saçmalıyorsunuz siz ya? Hakikaten ne saçmalıyorsunuz? 710 milyar metreküp, 1 trilyon dolar değerindeki gazı bulduğu için Türkiye, yani mantığınız bu mu? Hukuka ihtiyacımız var.
Apayrı konular.
Ne alakası var? Biz elmadan bahsediyoruz, siz armuttan bahsediyorsunuz. Neden tebrik etmiyorsunuz? Yani mesela Levent Bey'e sesleniyorum. Niye tebrik etmiyorsunuz Cumhur İttifakı'nı? Dürüst bir gazeteciyseniz, doğruysanız tebrik etmeniz lazım.
Ya bu kadar hazımsızlık. Allah aşkına şu Emin Çapa'ya bakın. Bak. Bulunan her doğalgaz elbette iyi haberdir. Ancak her olayda akıl penceresinden bakmak gerekir. Bulunan gaz rezervi 58 milyar metreküp. 2021 gaz tüketimi 59.6 milyar metreküp. Ya kardeşim 710 milyar metreküp buldular toplamda. Senin matematiğin de yok.
En son bulunanı küçümsüyor kendince ama yani toplama bakmak gerekir.
En son bulun. Senin en son bir yıllık bulduğun dediğin rezerv var ya, şu an Avrupa buna muhtaç. Adamlar donuyor.
Isınma odaları yapıldı orada.
Isınma odaları yapıldı. Hep birlikte izledik. Üstlerine montlarla meclis binalarına gelip parlamentoda konuşmalarını öyle yapıyorlar. Bunlar bir senelik gaz bulunmuş. Bu yıl için toplamda 13 yıllık bulundu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu küçümsemeye kalkıyor. Bakın bu çağda gazla çağ atlayamayız. Japonya'nın, Kore'nin yeraltı kaynağı neredeyse sıfır. Emin Çapa TOGG'u yaptı. Ne gerek var bu arabayı yapmaya dediniz. Gaz buldu. Biz böyle mi çağ atlayacağız? Şehir hastaneleri yaptı. Niye bu kadar büyük hastane yapıyorsunuz dediniz. Pandemide her şey ortaya çıktı. Kuzey Marmara Otoyolu'nu yaptı. Osman Gazi'yi yaptı. Bu yollar ne gerek var dedi. Bayramlarda, diğer yerlerde o tırların geçtiği zamanlarda trafik yoğunluğundan ses çıkartamadınız, utandınız. Üçüncü havalimanını yaptı. Gereksiz bir havalimanı dediniz. Avrupa'nın <laughs> birinci havalimanı oldu. Ya anlamakta zorluk çekiyorum. Siz misiniz çağdaş ya? Ne yapıyorsunuz? Çeşme açıyorsunuz. Heykel açıyorsunuz. Ki açtığınızda heykeller heykel olsa. Bunlarla mı siz çağ atlatacaksınız Türkiye heykel açarak? Ya da Tarkan'a konser verdireceksiniz İzmir'de. Hep birlikte kendi gazınızı alacaksınız. Yani sizin tayfanın gazını alacaksınız ve iktidara yürüyeceksiniz. Hangisiyle? Geçecek geçecek şarkısıyla. Bu mu sizin çağdaşlığınız? Ne yaptınız ya, bir şey söyleyin bana. 4 yıldır belediyeler sizde. Ne yaptınız? İzmir'de bir yağmur yağıyor, sandallar mandallar her şey ortada, millet perişan durumda. Venedik'e dönüyor İzmir. Ankara'da TRT'nin orada bir alt geçit yapıldı. Bütün Ankaralılar şu an izleyen beni çok iyi bilir. Kaç ayda yapıldı sevgili Ankaralılar? Yıla yaklaştı da bir alt geçit açamadılar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Şimdi soruyorum. İstanbul'da ne yaptılar? Ekmek fabrikası açtılar. Açılıştan sonra 3 ay 4 ay fabrika kapalı kaldı. Bunları burada deşifre ettik. Neymiş efendim çıkartılan gaz? Hiçbir şey ifade etmiyormuş. Bakın Allah aşkına Can Dündar. İlginçtir. Ne zaman sıkışsa gaz çıkıyor. Şimdi burada aklı sıra dalga geçmeye çalışmış. Neyle? Çıkartılan 710 milyar metreküplük gaza eklenen işte 58 milyar metreküp onun içine eklendi.
Gaz rezervi.
Yani toplamda şu anda 1 trilyon doları bulan bir şeyden bahsediyoruz. Ya arkadaş sen bir vatan hainisin, sen bir ülkene gel önce.
Kimin nasıl sıkıştığı belli. Gidip hangi Johnny'lere, Hans'lara teslim ettiğini sen kendine bir bak önce. Yani görüyorsunuz. Şimdi bakın Allah aşkına. Utanç. Cumhurbaşkanı müjde iddiasıyla bazı açıklamalar yapıyor. 58 milyar metreküp gaz bulduğunu iddia etti. Bakanlar coşkuyla karşılaştı. Basın mensupları niye alkışlamıyor ya? Yanlış bir iş mi yaptık diye ekledi. Arka sıradan basın alkışla geldi. Yazık, utanç verici. Niye utanç verici? Niye? Hazmedemiyorsunuz. Bakın yanlış anlamasınlar CHP'liler beni. Tayyip Erdoğan'ın %1'ini Sayın Cumhurbaşkanımızın yapan sizin bir tane lideriniz içinizden bir kişi olsaydı siz yeni Atatürk diye onu ilan ederdiniz. Bak çok net olarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu bir kollarını sıvadı. Bir konuşma yaptı. Athena Gökhan tweet attı. Yeni Atatürk geliyor diye. Bırakın gaz bulmayı. Bırakın İHA'ları SİHA'ları yapmayı, TOGG'u yapmayı. Şimdi Cumhurbaşkanı Ay'a Türkleri göndereceğim ve orada inşallah Ay'a da gideceğiz dediğinde dalga geçiyorlar ya. Onu da göreceğiz bak hep beraber. Bunlar neyle dalga geçseler onu yaptığını görüldü hükümetin. Şimdi bunların zihniyetini aziz milletimizin görmesini rica ediyorum. Yani Allah aşkına Cumhuriyet Halk Partililer. Yani çağdaşlık ve ilericilik Türkiye'nin 13 yıllık gazını bulduğu zaman onunla dalga geçmek değildir. Ondan dolayı Cumhurbaşkanı'na eleştirebilmek için, sadece eleştirebilmek için bunu malzeme yapmak ilericilik, çağdaşlık değildir. Cumhurbaşkanı'nın bir hatası olabilir. Çıkarsınız, eleştirirsiniz. Tabii ki eleştireceksiniz. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz ama gaz buldu diye dalga geçmeye kalkarsanız, 13 yıllık gazı buldu diye, Allah aşkına iki tane bakkal defterini kapattılar diye, 3-4 kişinin bakkal defteri borcu kapattı diye 10 gün 15 gün kendi belediye başkanlarınızı gündemde tutmaya çalıştınız. Türkiye'nin 13 yıllık gazını bulunmuş. Şimdi petrol bulduk. Görüyorsunuz. Hepsi eleştiriliyor. Niye? Çünkü siz yapamadınız. Cumhur İttifakı yapıyor. Ya siz masada birbirinize ahmak demekten akşama kadar başka bir iş yaptınız. Şimdi bugün de 1500 dolar civarında. Yani aynı nasıl Brent petrolde bir değişme oluyor, gazda da bu şekilde bir fiyatlarda değişme oluyor. Bugün 1500 dolardan hesaplarsanız, yani 1400-1500 dolarlardan hesaplarsanız 1 trilyon dolarlık burada ülkemize katkı sağlayacak bir gazdan bahsediyoruz. Şimdi bu tabii işin maddi kısmı. Bir de bu işin bir manevi ve devlet açısından çok stratejik bir durumu var. Bakın şimdi bugün Rusya ile ilgili olarak biliyorsunuz, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili Avrupa bir tavır aldı. Rusya gazı kesti.
Bu kışı soğuk geçiriyorlar. Önümüzdeki kış ne yapacaklar? Çok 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 ciddi felaketler bekliyor. Şimdi Türkiye'nin 13 yıllık bir gaz rezervi var. Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki 3 ay sonra çıkmaya başlayacak.